Sen arabada bekle istersen. Ben bir bakıp geleyim. Ben de gelebilirim seninle. Burada bekle seni iyi olur. Neyle karşılaşacağımı bilmiyorum. Eğer acil bir durum olursa telsizim var. Anında benimle iletişime geçersin. Biliyorum Ömer. Merak etme. Birazdan geleceğim. Selamlar. Selam. Kiralık daireye bakıyorsunuz galiba. Evet, onun için gelmiştim. İlan nerede gördünüz? Emlak danışmanı bir arkadaşım var, o bahsetmişti. Buralardan bir türlü kendime göre bir ev bulamadım. Çok seviyorum buraları. Ne güzel, ne güzel. Biz de yeni taşındık sayılır. Öyle mi? Harika bir yer. Çok güzel. Yani insan buraya geldi ne çoksa... ...öyle biraz olsun işten uzaklaşmış gibi hissediyor. Ne iş yapıyorsunuz? bir teknoloji firmasında üst düzey yöneticiyim. <laughs> Bana hiç bakmayın, ben koca parası yiyorum. <laughs> Harika bir hayatınız var. Tabii. Bak hayatım, senden bahsetti. <gülüyor> <gülüyor> Aşkım, ama birimiz para kazanırken birimiz yiyecek ki... ...paranın bir anlamı olsun değil mi? Görüyorsun değil mi? Kendi ağzıyla itiraf etti. Dedim ben bu arada. Tufan. Emin oldum. Aha, çamlak çömlek patladı dayı. Bunlar onlar. Vurmuşlar tuza. Dikkatli olun. Operatör, pusuyu kurmuşlar. Hareket alıyoruz. Anlaşıldı Pençe. Özel harekata bilgi geçiyorum. Dikkatli olun. Anlaşıldı. Hazır mısın Gizem dayı? Her zaman. <laughs> Daima hazır. Hadi bismillah. Bu. Çıkın! Bizimkiler işlerini bitirdi. Bugün 10 yıldır bakalım. Adamları görmedik daha. Işte. Gidin kafalarına sıkın garanti olsun. Yoksa çabuk. Yanlışlar. Biraz önce hareket şu var burası. Çabuk. <laughs> Dayı, takip ettiğimiz araç kaçıyor. Ya kaçsın. Biz burada bir ayıklamaya bakalım. Yapılarsak bir iki tane yerlerini tespit ederiz. <laughs> çıkın. E, Tufan, sana kötü bir haberim var. Sakın ev kiralanmış demeyin. Ya ya ya, ev kiralanmadı ama ev sahibi bekar ev kiralamıyormuş. Ev sahibini tanıyor musunuz? Yani yeni taşındık ama tabii. Ev sahibi ben uzun zamandır tanırım. Arkadaşım olur kendisi. Ha, öyle mi? İyi. Sıkıntı yok. Evliyim zaten. Ya, Öyle mi? E şimdi orada. E peki Tufan, alyansın nerede? Alyans takmayı sevmiyorum ya. Anladım. E tamam öyleyse ben görevliyi çağırayım anahtarı getirsin. Sen de istersen bir eşinde bir geza, Ne dersin? Harika olur. Teşekkür ederim. Sağ ol. Güzel.